Yine sana Almanca bir metin gelmiş Mustafa Bey'den, e, sıkı takipçimizdir kendileri. E, Goethe'nin Faust'uyla e,
Oo, helal olsun. Ne yazıyor Mustafa Bey?
senin e, az önce e, söylediğin cümleyi, terazi isteme cümlesini Almanca e, Faust'tan bir şeyle e, karşılaştırmış, benzer bir şekilde söylenmiş.
Okuyayım mı?
E, gel oku, çok merak ettim.
Aa, abi Faust, yani Mustafa Bey'e helal olsun.
Al burada.
Stets das Gute gewollt und das Böse geschaffen. Bu tam böyle değil. Stets das Böse will. Stets das Gute, stets das Böse will, aber Gute schafft. Bu Mephistopheles'in, pardon, e, fa, şeyin, Mephistopheles'in Faust'ta söylediği.
Hocam cılkını çıkarmayalım lütfen, sizi yerinize alalım. <laughs> ee,
E, şeyi çok seyirci, Almanca bilen seyircilerimize Gustav Gründgens'in Faust der Tragödie Erste Teil filmi bin dokuz yüz altmış Hamburger Schauspielhaus'ta yapılmıştır. Bunu çok tavsiye ederim. Bunu herkes seyretsin kardeşim. Almanca bilen. Yani ben bunu ayda bir defa seyrediyorum. Çünkü Almanca'nın kalitesi, Gustav Gründgens'in Mephisto'yu oynaması, abi ilahi bir şey. İnanılmaz bir şey. Sen seyrettin mi onu?
Seyrettim.
Çok tavsiye ederim.
Tamam.
Lütfen bul ve seyret.
Tamam, tamam. İlk fırsatta.
Hamburger Schauspielhaus, Faust, Faust, o bulur.
linkini yolla.
Faust Tragödie Erste Teil Gustav Gründgens.
Tamam.
Onu koydun mu şak diye çıkıyor zaten.
Peki. Aydınlattığınız için teşekkür ederim efendim.
Abi müthiş ama yani Fatih, Faust inanılmaz bir, her iki tarafı.
Goethe aynı zamanda bir bilim adamı değil mi?
Evet, Goethe şeyi yapmıştır. İnsanların şuradaki kemiğini keşfetmiştir ve maymunlarla zannediliyordu ki işte burada ayrılıyor insanlar. Ayrılmadığını ispat etmiştir. Ondan sonra jeoloji hakkında bir sürü yayını vardır. Granit hakkında, bilmem ne hakkında falan. Ondan sonra morfoloji hakkında yayınları vardır. Bir de ışık hakkında orada çok fena çuvallamış. Biliyorsun Newton'a karşı bir şey yazmaya kalkmış. Ne demiş Heisenberg? Goethe demiş bir şeyi ihmal etti. Diyecekti ki demiş bu iş şeytanın işi. <laughs>
Şimdi birisi de şöyle bir şey diyor. Ee, Celal Şengör'ün bilgilerinde eksikler ve hataları var. Nazi Almanya'sında atom bombası yapılıyor. Rusya topraklarında Tungus'ta bu silah deneniyor, başarılı oluyor. Ee, Alman bilim adamı bu, bu durumu Nazi'lere bildiriyor. Onlar da Hitler'e iletiyorlar. Hitler bu silahın önemini anlamıyor, konvansiyonel silahlarla savaşın kazanacağına inancının olduğunu belirtiyor.
Doğru değil. Doğru değil. Bu doğru değil. Bu doğru değil.
Ben de bununla ilgili hiçbir şey görmedim.
Doğru değil. Doğru değil. Doğru değil.
Peki ışık hızı yavaşlatılabilir mi diye bir sual var.
Yavaşlıyor zaten suyun içine girdi mi? Bizim bahsettiğimiz boşluktaki hız.
Yani medyum, evet, evet.
Boşlukta girsin.
Tabii yavaşlıyor.
Radyo dalgaları ışık hızı aynı mıdır?
Evet.
E zaten oradan ışık hızının sabit olduğu eşitliklerden.
Radyo dalgaları zaten ışık, o spektrumun belli frekans aralığı.
Bir ucu.
Evet, belli bir titreşim.
Evet.
Evet.
İşte Maxwell ilk defa şeyi fark ediyor. Onu Maxwell Maxwell fark ediyor fakat Helmholtz galiba değil mi? Hı. İspat ediyor. Öyle oldu.
Olabilir.
Peki e, yaklaşan gezegenler, uzaklaşan gezegenler, evrenin e, kırmızıya dönmesi, kızılötesine geçmesi,
O gezegenler değil, yıldızlar.
Yani
Işık saçan o Hubble'ın keşfi.
yıldızlar pardon, özür dilerim.
Hubble'ın keşfi o tamamen Doppler'den kaynaklanıyor.
o Doppler etkisi yani mesela bunun günlük yaşamda aslında görülebiliyor. Yani mesela bir peronda durun. O peronda durmayacak bir tren yaklaşıyor size.
Sesi farklı gelir, uzaklaşırken farklı gelir.
Evet, uy- uy- uyarmak için siren çalar. Der ki yani ben geliyorum, durmayacağım. Hani rüzgarıma kapılmayın, çekilin. Onun size gelirken ki duyduğunuz sesle döndüğüp gittikten sonra aynen.
Veya bir polis aracının sireni.
Yani size göre relatif
Şöyle oluyor bak. Bu Doppler.
o fark aynı şekilde ışıkta da oluyor.
Evet, evet,
Aynı ışıkta.
Yani ve dolayısıyla hani mesela standart mum denen bu süpernova patlamaları var.
evet, evet.
Oradan onlara bakarak hani onun ışığının kızıla mı kayıp kayıyor, maviye mi kayıyor, ona göre ne kadar hani uzaklaşıyorlar mı, yakınlaşıyorlar mı diye oradan ölçebiliyorlar ki Hubble'da dediğiniz gibi bu sayede aslında evrenin statik olmadığını, zaman içinde gen, gen, genleştiğini, genişlediğini e, gözlemliyor.
Ve şimdi Hubble'ın göremediği gezegenler için, bu nedenle göremediği gezegenler için yeni bir,
Gezegen başka şey.
pardon gezegen diyorum, yıldız, özür dilerim, yıldız için.
Gezegen başka şey. Yıldızlar, yıldızlar, yıldızlar. Yani gezegenleri görmemizin sebebi Kepler.
Yıldızlar için Kepler.
Yani güçlü bir teleskobumuz var. Ondan işte güneşin önünden geçerken bunlar ışığı kendi güneşlerinin önünden geçerken ışığı yakıtı bitti deniyor.
Kepler de ömrünü doldurmuş zaten galiba değil mi? Bugün yarın gidiyor. Evet, yakıtı bitmiş.
Yakıtı bitti deniyor. Ama yaptı.
Ama şimdi yeni bir yeni bir teleskop e, yollayacaklar.
Ve o proje hala geçerli mi?
Geçerli, geçerli.
Amerikalıların parası bittiydi çünkü.
Geçerli, geçerli.
O Wells teleskopu paramız bitti yapamayacağız falan diyorlardı.
Galiba geçerli bildiğim kadarıyla.
Aman inşallah geçerli olsun abi yani.
Yani bu on,
Yani Amerika'da McDonald's'a giden birkaç kişinin parasını kessinler, ona para versinler.
on beş milyar on beş milyar ışık yılı öteyi göreceği varsayılıyor bunun.
Abicim on beş milyar ışık yılı öteyi göremez. Çünkü
on üç nokta sekiz.
on dört nokta sekiz.
kainatın çapı
on üç.
on üç nokta sekiz.
on üç noktası kainatın çapı o kadar. Ya gerçi bildiğimiz o.
İşte or- oraya göreceği.
Yani hiç belli
Görev, evet.
Belli olmaz.
olmaz.
Çünkü daha fazla genişlemiş olma ihtimali var bir de.
Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz ne yapacak.
Bir de büyük patlamaya göre hani belli bir yerden öncesinde zaten göremiyoruz. Çünkü ışık yayılmıyor.
Evet.
O kadar yoğun bir halde ki atomlar oluşmamış durumda.
Evet. Evet.
O yüzden de ışık ilerleyemiyor.
Şimdi arkadaşım,
O söyle, söylediğin şeyin linki geldi bu arada. Ee, Soruyorlar, diyorlar ki otuz yaşından sonra bilimi bıraktığımı ne yaptı?
Ee, İngiliz darphanesinin başına geçti. Bu arada onun için de sir oldu. Ya bilimde yaptığından ötürü sir olmadı. Darphanenin başında olduğu için sir oldu. Ve bu arada kendini ilahiyata verdi. Peygamberlerin yaşını toplayarak dünyanın yaşını hesap etti. Ve bunun yer çekimi hakkında yaptıklarından daha mühim olduğunu iddia ediyordu.
Newton.
Ya böyle zırvalıkları da var Newton. Ee, şimdi e, yani zırvalı işlerle uğraşmaya başladı.
Yani kafayı çizdi yani sonra. Hafiften.
Onu diyebiliriz.
Evet, gelelim Hawking'e.
Efendim Hawking'e geldik. Hawking Oxford yıllarında. Ondan sonra bu Jane'le evlendiği gün.
Henüz daha, henüz daha hastalanmadan evvel.
Henüz daha hastalanmadan evvel Jane'le evlendiği gün. Bundan sonrasını alalım. Bu elleri daha bak çalışırken.
Evet.
Ama vücut ne hale gelmiş? Kaslar gidiyor.
Kaç? yirmi yaşında bu soru.
yirmi beş yaşında tutuluyor ama bu kaç yaşında bilmiyorum. Bu daha ya, epey ilerlemiş bir hali bu. Bundan sonrasını alalım. Bak burada çekimsiz ortamı tatmak istemiş.
Gerçek.
Peki demişler.
Bu da uzaya gitmek istiyor herhalde.
Evet, peki, peki
Tabii tabii şeyle
Uzaya, uzaya, uzaya.
demişler.
e, konuştum ben. Nedir o uzay yolculukları yapacak Virgin'in sahibi?
Sen.
Aa,
Benson mı?
Richard Branson'la. E, o dedi ki ilk yolculukta dedi yer ayırttı kendine dedi. Biz de göçeceğimizi söyledi dedi. Eğer ömrü vefa ederse gidecek dedi ama etmedi.
ama etmedi adam. Ama burada e, tayyarenin içinde çekimsiz ortamı tadıyor. Yani kütle çekimi profesörü, bunu biliyorsun resmi adı üniversitede kütle çekimi profesörü. Çekimsiz ortamı tadıyor burada. Bundan sonrasını alalım. İşte bu da ömrünün son yıllarında. Ee, aşağı yukarı böyleydi ben tanıdığımda.
Peki bu adamın büyük buluşu nedir?
Ben burada sözü Can'a bırakıyorum.
Büyük buluşu e, kara deliklerin e, buharlaşabileceği diye özetleyebilirim. Bu şu demek, genel görecelik yazıldığı zaman, o zaman bir bildiğim kadarıyla e, savaşta subay olan Schwarzschild, Einstein denklemlerinin, Einstein yazdığı zaman denklemlerini hiçbir zaman çözülemeyeceğini düşünüyor. O kadar karmaşık denklemler ki elde ettiği denklemler, bunların hiçbir zaman çözümü bulunamayacak diye düşünüyor. Ama Schwarzschild e, bir tane çözüm buluyor. Belli simetrilere sahip.
Bu kaçıncı? Slide elli sekizi, benim slide elli sekizi gösterelim.
Evet. Tamam. Evet, burada bir kara delik var. İşte Event Horizon diye bu olay ufku.
Olay ufku.
Schwarzschild'in bulduğu Genel göreceliğin hani e, söylediği veya tahmin ettiği e, bu kara delik dediğimiz objeler vardır. Kara deliğin aslında fikri daha önce, yani Einstein'ın teorisinden önce var.
Evet.
Onu da şöyle düşünüyorlar. Diyorlar ki yani ben bir topu alıp havaya fırlatırsam geri döner, düşecek. Eğer daha yüksek hızla atarsam daha yukarı gidecek ama yine geri düşecek. Hani eğer yer çekimi alanı o kadar yüksek bir yerde olursam ve yani attığım top ışık hızından atsam bile geri dönecek kadar yüksek bir yer çekimi varsa o zaman ışık bile kaçamaz buradan. Mantık hani Einstein teorisindeki e, felsefe bu olmasa da veya çözümdeki kastedilen bu olmasa da buna benzer bir şey. Yani her maddenin düştüğü tabii ki.
Lafını keseyim, Schwarzschild mi bunu?
Schwarzschild. Ha?
Ha, Schwarzschild
Schwarzschild değil, Schwarzschild değil. Schwarzschild Einstein'ın denklemlerini alıp Einstein, tabii Einstein denklemlerini e, bir çözüm buluyor.
Einstein'dan sonra
Ve bu çözümde de bu olay ufkunu fark ediyor. Yani belli bir belli bir yerde uzay zamanın e, eğriliğinin çok fazla olduğunu ya da atıyorum aslında merkeze gidildiği zaman orada bir tekillik dediğimiz e, bir hani sonsuz yoğunlaşma olduğunu fark ediyor. Bu dediğim bin sekiz yüzlerde galiba, hatta bir rahip tarafından ortaya atılan bir şey bu. Hani yukarı atayım o geri gelecek. Eğer bu attığım ışık hızıyla olursa bile veya ışık olursa bile, çünkü Newton'un inandığı ışığın parçacıklardan oluştuğu. Diyor ki bu ışık da diyor yukarı çıkmaya çalışırsa diyor eğer gezegen neyse alttaki çok güçlü bir çekimi varsa ışık bile kaçamaz buradan. Aşağı yukarı böyle yani kara deliğin içine düşen hiçbir şey dışarı çıkamıyor. Dolayısıyla inanılan, bilinen veya Einstein'ın klasik e, genel göreceliğini ta, ta, e, tahmin ettiği şey bir kara delik içine madde düştükçe, ışık düştükçe, enerji düştükçe gitgide büyüyecek. Bu ama tamamen klasik mekanikle söylenen ve yani kuantum mekaniğini e, göz ardı eden, hesaba katmayan bir hesap, bir yaklaşım.
göz ardı edin.
Hawking'in yaptığı kuantum mekaniğini bir şekilde hani tam teoriyi bilmesek bile kuantum mekaniğini eklemeye çalışalım diyor ve şunu fark ediyor. Diyor ki kuantum mekaniğine göre boşluk aslında veya bu aslında Hawking söylemiyor, bu kuantum mekaniği söylüyor. Boşluk dediğimiz şey aslında boşluk değil. Devamlı dinamik olarak parçacıkların, antiparçacıkların oluştuğu, tekrar geri birleştikleri falan böyle kaynayan bir kazan gibi. Eğer böyle bir arka plana kara delik gibi çok böyle ekstrem bir tabii ki.
Ben lafını bir dakika kesebilir miyim? Hiç yoktan bir şey yaratılır mı lafı var ya. Evet, yaratılır. Onu söyledi biraz önce.
Hatta Hawking'in doktor tezi de bunun üzerine. Hani bir hani evren başladığı zaman evrenin başlaması için e, bir şeye ihtiyaç var. Bunu ben kuantum bu e, şeyleriyle, e, salınımlarıyla açıklayabilir miyim diye bununla ilgili model oluşturuyor.
Salınımlarıyla.
E, Penrose'un sonuçlarını kullanarak. Ama burada kastettiğim işte bu arka plandaki, yani arka plana eğer bir kara delik gibi ekstrem bir obje koyarsanız, Hawking'in gördüğü şu denklemlerde o zaman böyle bir oluşan çiftin bir tanesi kara deliğin içine düşebilir, diğeri de dışarı çıkabilir. Yani bu sanal dediğimiz parçacıklar aslında bir anda gerçek parçacık haline gelebiliyorlar.
Nasıl çıkabiliyor diğeri?
Tesadüf.
Tesadüf ya da kuantum mekaniğinde kuantum mekaniğinin dinamiği bizim normal a, düşündüğümüzden biraz daha farklı. Şöyle çok kaba bir örnek vermek gerekirse, tabii bu hiçbir zaman olacak bir şey değil. Yani olma ihtimali çok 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 düşük ama mesela dedim ya demin, hani topu atıyoruz, geri geliyor, atıyoruz, geri geliyoruz. Kuantum mekaniği diyor ki öyle bir durum oluşabilir ki topu attınız ve hani attığınız hızda yavaş bir hız. Hani yörüngeden çıkaracak bir hız değil ama bir anda ayda buluyor kendini. Böyle bir olasılık, buna tünelleme deniyor. Böyle bir, böyle kuantum mekaniğinde bizim e, günlük yaşamımız, yaşamımızda, yaş, yaşamımızda gördüğümüz olaylardan çok daha farklı e, olaylara olayı gerçek
İmkan tanıyor.
İmkan sağlıyor.
imkan tanıyor.
İmkan.
Evet.
Şimdi ihtimali çok düşük ama
Ama yine
Ama sıfır değil.
imkansız değil.
yani bir top için evet çok düşük, imkan neredeyse sıfıra yakın. Hani, yani her pratik şey hesap için sıfır ama bunu bir elektronla yaparsanız o zaman sıfır değil. Hatta bunu kullanarak mikroskop bile yapabiliyorlar. Hani mikroskopla bir tane iğneyle atom seviyesinde tek tek atomları görebilen, hatta onları böyle bir top gibi oradan oraya iten, onları bir şekilde birleştiren, hatta I B M, I B M yazıyor atomlarla, tek tek atomlarla. Bu teknoloji de gelişmiş durumda seksen beşlerden beri. Ee, ve bu hani çok gözlemlenebilen, çok standart bir e, fenomen. Buna benzer bir şey aynı şekilde kara deliğin bu olay ufku etrafında da olabilir. O zaman siz dışarıda, yani kara deliğe dışarıdan bakan bir insan olarak göreceğiniz şey kara delikten parça geldi.
Parça geliyor.
Parçacık geldi. Ve buna Hawking ışıması deniyor. Ve eğer evrende sadece bir kara delik olduğunu düşündüğünüz bir yine düşünsel deney yaparsak, o zaman zaman içinde bu e, salınımlar sonucunda bu Hawking ışımasıyla kara delik bir anda küçülür küçülür ve yok olur. Buharlaşır. Şimdi bu insanların hani e, e, kabul ettiği, çünkü şu, kabul etmekte zorlandığı bir şey aslında. Çünkü gerçek yani e, o, o zamana kadar inandıkları prensiplere birazcık aykırı. Ve e, daha başka şöyle problemler yaratıyorlar. Şimdi eğer ben şimdi bir hidrojen atomu alayım, bir de oksijen atomu alayım ve bunların zaman içindeki gelişmelerine bakayım. Yani hidrojen atomu hidrojen atomu olarak kalıyor. Onun belli, onunla ilgili belli bir bilgi var elimde. Ee, Oksijen atomu oksijen atomu olarak kalıyor. Ama Hawking'in dediği şey şu. Eğer diyor bir oksijen atomuyla bir hidrojen atomu düşerlerse kara deliğe ve bu kara delik zaman içinde buharlaşırsa ikisi arasındaki bilgi farkı yok olacak.